Tekne almak şuna benzer. Bir nevi evlilik gibidir. Ama çok müsrif bir kadınla veya adamla evlilik gibidir. Sonu gelmez. Hele Türkiye gibi bu konularda her tarafın açgözlü olduğu ülkelerde. Şimdi sana bir örnek vereyim. Bir arkadaşımın yaklaşık yirmi altı yirmi yedi metrelik bir teknesi var. Yıllarca burada bağladı. Göcek'te bir marinaya. Donuna kadar alıyorlardı. Bu süre karar verdi. Gitti Fransa'da bağladı. Üçte bir fiyatına. Şimdi Türkiye'de bu iş gerçekten artık kazıkçılık boyutunda. Çünkü arz talep dengesizliği var. Marina sayımız az. Marinalar belli ellerde toplanmış vaziyette. Tekneler giderek büyüyor. Teknelerini çok kullanmayan bir yeni zengin sınıfı e, türedi. Bunlar büyük tekneler alıp bu marinalara park ediyorlar ve pek dışarı çıkarmıyorlar. Parayı nereden kazandıkları çok da belli ve umurlarında da olmadığı için fahiş fiyatlara asla hayır demiyorlar. Çünkü dertleri denizcilik veya teknecilik değil, tekne sahibi olmanın e, imajıyla e, hareket etmek, orayı başka amaçla e, kullanıyorlar.